Alp hoş geldin evladım.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Nasıl geçti sınavın?
İyi geçti aslında. Akşam sorular çıksın bakacağız artık.
İyi iyi, çok sevindim yavrum. Aslı'ya baktın herhalde.
Aslında evet, kapıyı çaldım kimse yoktu. Ben de biraz bekleyeyim dedim. Nerede?
Bunlar denizlere gittiler yavrum. Birlikte internetten sorulara bakacaklarmış. Ara istersen, açık telefonu.
Yok teyzeciğim, rahatsız etmeyeyim ben. Daha sonra tekrar uğrarım. İyi günler.
İyi günler.
Anne?
Canan, nereden böyle? Biz kapıdan sen bacadan mı çıktın yavrum?
Ya biraz hava alayım dedim anne. Ne var bunda?
Gir içeri gir. Hiç arayıp sormuyorsun, başımıza neler geldi bilmiyorsun.
Biliyoruz. Asıl sen benim başıma gelenleri bilsen.
İnanamıyorum sevgilim. Nedir bu başımıza gelenler? Resmen ucuz atlatmışsınız. Dur. Bir dakika şunu da arkana al.
Ya Leman yapma böyle çocuk gibi. Allah aşkına iyiyim.
Ağrı kesici falan vereyim mi? Ben sana en iyisi bir içki hazırlayayım.
Ya ne içkisi Leman? Ya iyiyim diyorum, yok bir şey.
Ben neyin ona iyi geleceğini biliyorum.
Babalar günü değil mi? Hiç bu kadar şeyi bir arada yaşadığım bir babalar günü geçirmemiştim.
Yalnız bu yarım harçlık uygulaması hala devam ettiği için şimdilik ufak bir şey aldım. Umarım beğenirsin.
Bakalım neymiş? O bir kitap. Ferrari'sini satan bilge. Vay. Peki ne demek oluyor bu şimdi?
Geçmişin esiri olacağına geleceğin mimarı ol. Yeni iş hayatında başarılar dilerim baba.
Ferrari'yi bilmem ama arabayı toparlayamazlarsa satmak zorunda kalacağız.
Sağ ol evlat ama daha benim yeni bir işim bile yok.
Olsun. Ben en iyisini bulacağından eminim. Babalar günü kutlu olsun.
Ben bir lavaboya kadar gideyim. Murat amca, babalar gününüz kutlu olsun.
Kızın yanında yaptığım aptallığa bak. Aslı ben sana bir havlu vereyim.
Bu kız yine duyarlı. Bu sabah ablası geldi. Babalar günü falan hiç umurunda değil.
Ablası mı geldi? Ne işi varmış sabah sabah?
Ne işi olacak? Bebek şekeri satıyormuş.
Ne?
Elinde bir pembe, bir mavi, iki tane şeker. Bizim bu yaştan sonra bebek şekeriyle ne işimiz olur dedim, gönderdim.
Osman Bey, hiçbir şeye yanmam. Canım piknik sepetine yanarım ha.
Ne sepeti hanım? Oh, belim mi kaydı ne? Düzgün tutsana kolumdan.
Kayar, bakımda kayar, her bir şeyin kayar. Niye aşık atıyorsun o 20'lik delikanlılarla?
Ne yani? Benden artık iş geçti mi demek istiyorsun?
Yani geçmedi mi? Konuşturma beni çocuğun yanında.
Ne çocuğu hanım, ne çocuğu. Şeytan o şeytan. Giydi o daracık, ensiz, mehersiz şeyleri. Benim başımı gene belaya soktu.
Aa, ne yapayım canım? Güzel olmak benim suçum mu? Hem ben oldum olası gittiğim her yerde dikkat çekmişimdir.
Hadi kızım hadi, hadi. Çık yukarıya da tansiyon aletini getir, delilendirme dedeni gene. Hadi, hadi.
Hadi ya artık çok heyecanlıyım ben. Bak saat 3'e geldi hala yok sorular.
Az kaldı Aslı'cığım, sabır. Neredeyse yayınlarlar.
Efe de gelmedi. Kaç saattir ortada yok.
Evden çıkmıştı, neredeyse burada olur. Ha, Mine de gelecek.
Ya keşke Alp'i de çağırsaydık.
Niye çağırıyoruz ki Alp? Gelecek olan kendi arar sorar gelir yani, değil mi?
Ya ne bileyim öyle mezun etti bir anda ortadan kayboldu. Kaç gündür arıyorum, telefonlarımı da açmıyor.
Ha, arıyorsun bir de ısrarla açmıyor öyle mi? Kendi kaybeder vallahi.
Ya televizyondan mı baksak acaba? Orada da vermişlerdir. Ha?
Yok. Televizyonda hızlı hızlı geçiyorlar. Böyle daha iyi yani, sorular hiç olmazsa önümüzde oluyor. Hah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vallahi buldum, billahi buldum.
Ciddi misin?
İşte bizim sorular. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Türkçe birinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde hem ünsüz yumuşaması hem de ses düşmesi vardır?
A. Fatih Ürek. <laughs> Ya hem ünsüz yumuşaması diyor hem de ses düşmesi diyor ya. Ama adamın eski popülerliği yok ya, koymamışlar ışıklara, çok üzüldüm.
Gel buraya gel deli. Neredesin sen ya?
Nerede olacağım? Bolu Kaynaşlı mevkindeyim kuzu. Seni gördüm daha iyi oldu.
O kadar sorduk telefonda oğlum, niye söylemiyorsun? Nasıl geçti sınavın? Gidiyor muyuz İstanbul'a?
Ben geldim.
Gel paşam gel, hoş geldin. Nerelerdeydin öyle çıktın erkenden?
Nerelerde olayım anne ya? Oğuz'la dolandık işte biraz.
Zaten bu saatten sonra ancak sağda solda kahve köşelerinde takılırsın. Yedin gül gibi mesleği, yedin.
Salih, geldi geçti artık, tamam yapma.
Bırak anne ya, babam konuşacaksa konuşsun. Zaten kaç gündür böyle susup hiç konuşmamak daha kötü.
Konuşacağım tabii. Ben kardeşine fırça atıp kıyamet koparıyorum. Sen tutup aynı kadın yüzünden meslek hayatını ateşe atıyorsun. Polislik itibar demektir Metin. Değer mi bir kadın için ha?
Baba bak orada ağır ol ama. Ben doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Hem Gönül herhangi biri değil.
E tabii hem o sıpayı hem seni kendisine aşık edip aklınızı başınızdan aldığına göre. Tövbe tövbe tövbe.
Salih yeter. Ne biçim söz öyle o?
Ben belki ilk defa sizi hayal kırıklığına uğrattım ama...
Ne hayal kırıklığı be! Mesleğin yüz karası oldun çıktın başıma. Artık Efe ile birlikte sokaklarda haylaz haylaz gezersiniz. Bakma hiç sen de öyle. Böyle görevden alınmış bir polisin gidip şurada burada kolayca iş bulabileceğini mi sanıyorsun?
Durumumun farkındayım baba. Sen de bir kez daha hatırlattığın için sağ ol. Babalar günün kutlu olsun.
Metin! Oğlum nereye?
Bilmiyorum anne, bu gece gelmezsen merak etme beni.
Ne demek gelmezsem? Efe'nin derdi bitti, şimdi de sen mi başladın? Ne oluyor Allah aşkına size böyle?
Demek büyük oğlum da daha yeni yeni büyüyor.
Merhaba. Zamansız mı geldim?
Omurgalılarda aşağıdaki sistemlerin hangisi dış ortama açılmaz? A. Üreme, B. Boşaltım, C. Sindirim, D. Solunum, E. Dolaşım.
Ben bunu dolaşım yaptım.
Aferin kuzu. Doktor olacak kız belli tabii burada. Doğru cevap da o olacak zaten. Efe, sen ne yaptın?
Ben, birader ben düşündüm. O sistemlerden dış ortama açılmaması gereken tek sistemin boşaltım olduğuna karar verdim.
Efe saçmalama artık ya.
Ne var kızım ya, doğruyu söylüyorum. O sistemi dış ortama açtın mı ne olur sen biliyor musun?
Efe, sınavdan önceki şebek hallerine döndün yine. Ne oluyoruz?
Ne var kardeşim ya? Doğruyu söylüyorum işte. Şıklar benim gerçeklerimle uyuşmuyor.
Allah Allah, niyeymiş o?
Niyeymiş o? Söyleyeyim. Neymiş efendim? 114 lirayı 4 kardeş paylaşıyormuş. Birinci kardeş ikinciden 1 lira, ikinci kardeş üçüncüden 2 lira, üçüncü kardeş dördüncüden 3 lira daha fazla alıyormuş. Böyle kardeşlik mi olur ya? Sen olsan direkt problem çıkarmaz mısın birader?
Zaten problem de direkt orada çıkıyor işte, akıllım.
Of tamam birader ya, kusura bakmayın ama bir senedir soru çözüyoruz ya. Yani çözdük bitti gitti işte, yeter tamam. Hem bir aya kadar gelmeyecek mi sonuçlar?
Ya hiç merak da etmiyorsun değil mi? Yani ısrarla söylemiyorsun nasıl geçtiğini.
Etmiyorum da söylemiyorum da kuzum.
Neden?
Neden? Çünkü hayatın asıl heyecanı böyle zamana bırakmaktır. Böyle akacak gidecek, hiç dokunmayacaksın. Hı?
Ya hayatın heyecanı dedin de acaba zaman bize ne gösterecek? Mesela ben İstanbul'a gideceğim için çok heyecanlanıyorum.